Genel not alamıyoruz.
Yazarım başkanım.
Tamam. Kıymetli başkanlarım, hepiniz hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Ayaklarınıza sağlık. Programı daha önce yapacaktık ama biliyorsunuz bizim cumartesi gün planımızdaydı. Genel Merkez Kızılcahamam kampı çıkartınca bugüne aktarmak durumunda kaldık. İnşallah bunu en kötü 2 ayda 3 ayda bir yapmamız gerekiyor. Özellikle teşkilat bünyesi dışında daha rahat önerdi. İnşallah bunları yaparak sık sık biz ilçelerimiz için sıkıntılarımızı istişare edeceğiz hep beraber. Ve inşallah zaten şu an çoğu ilçemizde Allah'ın izniyle problemi, sıkıntı, bizim atladığımız kısımlar olabilir. Yeni gelişen sıkıntılar olabilir. Bunları hep beraber inşallah bu toplantılarda aşacağız. Sizlerden ricamız bu toplantı içerisinde yürütelim ve ilçelerimizde bununla ilgili sıkıntılarımız olursa da başkanlarımız iletebilin diye bu çalışmayı yaptık. Zaten birbirimizi tanıyoruz. Başkanım, sizin isim neydi? Emre. Siz hangi ilçeden? Dina'da beraber gidiyoruz. Değerli ilçe başkanlarım, değerli kadın kolları ve gençlik kolları başkanlarımız, İnşallah bu toplantımız 2023 seçimleri yolunda ilk toplantımız olacak. Bundan sonraki toplantılarımızı yine tarih tarih, planlı, programlı, genel merkeze vermiş olduğumuz eylem planı çerçevesinde inşallah yapacağız. Sizlerden ricamız artık her şeyi geride bırakıp 2023 seçimlerine hep beraber hazırlanmamız. Dolayısıyla köy köy, mahalle mahalle, inşallah ev ev, hane hane dolaşarak şimdi 2023 seçimlerine başlayacağız. Bu ne zamana kadar devam edecek? 2022'nin Ağustos ayına, 2022 Ağustos'tan sonra zaten seçim propagandaları başlayacak. O dönemden sonra artık biz genel merkezin ve SKM'nin emrinde olacağız. İnşallah bizler biraz sonra açıklayacağımız program çerçevesinde hızlı bir şekilde Temmuz ayından itibaren sahalarda olacağız, köylerimizde olacağız, mahallelerimizde olacağız inşallah. Hepinize emeklerine sağlık. Ramazan ayı öncesinde yine kongrelerde, kongre dönemlerinde hepinizin ayrı ayrı gayretlerini, bu soğuk pandemi gerçekten tüm teşkilatlı olarak hepinizin genel merkezde Afyonkarahisar Teşkilatı uyumunu, çalışmasını herkes takdir ediyor. Biz de olumsuz bir kelime dahi duymadık. Yani inan biz hani o yaptıklarımızı anlatmak yerine diğer ilçe illerin problemleri, sıkıntıları, o ilçelerdeki sıkıntılarından bize yani bir talepte iletmeye veya biz yaptığımız çalışma anlatmaya fırsat gelmedi. Bu bizden bir hissediyoruz. Orada yine Binali Yıldırım Başbakanımızla da özel konuştuk, ona da söyledik. Biraz daha detaylı olarak artık teşkilatlarla ilgilenecek. Biz merkezle beraber kimse kimsenin bir selam vermediği veya kırgın olduğu herhangi en küçük bir durum yok. Sadece bugün yaşanan bir olayı söylüyorum. Yani bayağı olsun deniyor. Bu diğer yerlerde kavga gürültüye sebep oluyor. Dolayısıyla biz hem Cumhur İttifakı çerçevesinde hem de kendi ilçelerimizde işte bakanlıklarda orada çokça bakanımız var. Hem de o bölgede Cumhurbaşkanımızın seçim bölgesi olduğu için o bölgeyi kışkırtmak istiyor.